Hepinize merhaba. Bugün artık her gün Free Fire, e, Kafa Topu iki ve Arena of Clan Arena şey e, neyse bir tane oyun var işte. Onu sürpriz olsun hadi, söylemeyeceğim onu. Her bölüm beş like sonra gelecek. Mesela bu videoya beş like gelirse bunun bölümün ikincisi gelecek. Böyle böyle. Evet, ilk rakibimiz güzel bir kostümlü. Şöyle bir açtırdı. Adam görünmez ki. Göremedim. Kale küçülttü, ben de yerden attım gol. Ben taktikle oynarım. Bazıları da bana hemen yazar. Abi ben taktik taktik yok, direkt bam bam diye dalarım diye. Tamam, o kendi tercihiniz kardeşim. Onu ben bilmem yani. Ve ah, sıyırdı gol. Adam bak kostümleri ya hava havalık yapmış. Ama oynamayı unutmuş. Lan ben niye zıplamadım? Harbiden ben niye zıplamadım ya? Neyse gel bak şimdi, bak üstüme gelecek, ben yapacağım. Hop. Ters yön. <laughs> Adamın iyice kafası karıştı. altı üç. Hop şöyle uzaklaştır. Hop uzaklaştır. Hop devam. Hop. Hop. Geri çekil. Tamam sen bir geri git. Ay, rakip bot ya. Sadece öyle kastım bastım giymiş. Havalık. Arkadaşlar oyuncuya o ismin altında top çıkıyor bazen. Toplara göre bakmayacaksın. Oynayışına bakacaksın. İsterse çok zengin, bütün parasını oyuna yatırmış olsun. Önemli değil. Önemli olan iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor bu. Bak mesela benim kostümlerim kötü olabilir. Ama ben diyorum evet, rakip de kaçtı. Kardeşim karışmana gerek yok ya. Bir şey yapmayacağız ya. Gel ya. Sıralı amatör liginin sıralamasının ikincisiyim.
Bu turnuvayı bir kenara yaz.
Şimdi reklamı bir kısalım.
Tuttur ya.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar şu reklamı geçmek istiyorum ya. Kafa topu ikide var ya bir sıkıntı var. Sadece reklam olmasa millet bayılacak. Öyle söyleyeyim. Çarpıya basıyorum geç.
Şükür geçti. dört yüz kırk sekiz taraftar güzel. Bir ana menüye geçelim. <clears throat> Aha bir hediye. Bakalım ne? Oo, efsane bir paket. Açıyorum. Disco ayakkabıyı istiyoruz. Disco top ayakkabı. Bastım. yirmi tane. Allah'ım disco top ayakkabı var. Disco top, disco, disco. Heh heh. Aha iki tane kalmış. Buna üç tane yapmış. Ya hayır ya. Yapacak bir şey yok yani, şans arkadaşlar. Normalde bakın benim kaç tane süper gücüm var. Bakın bakın taraftar hep on dört bin dört yüz otuz beş. Bakın kaç tane, bak bak. Alacak para yok bende. Of ya. En sevdiğim büyük kafa. Ee, çift gol, ters yön, ekstra zaman. Bunları seviyorum ben. Bir de ayna. Neyse. Haydi gidelim ikinci maça. Gördüğünüz gibi amatör ligde otuz beş puanım. Ve üçüncüyüm. İlk, ilk, ilk işe girmem yeterli benim. Ve yükleniyor. Tamamdır. Gelsin bakalım rakip. Bakın isterse adam bütün parasını yatırsın, tekrar söylüyorum. Önemli olan görünüş değil, önemli olan nasıl oynadığı. Mesela bak sanırsın o oyunun en zengin adamı vardır. Mesela sallıyorum Ahmet diye birisi oyunun en zengin adamıdır. Bir bakarsın bir tane oyuncu fakir. Yani hiç parası yok. Hiç düzgün bir şey, yani kıyafetleri kötü. Ama ama bakarsın Türkiye birincisi veya dünya birincisi. Her şey olabilir yani. Demek ki ne? Oynayışına bakacaksın. Ve gol yedi. iki bir. Hadi iki iki. Bu arada bu rakip benimle işte güzel oynuyor yani. İyi oynuyor hadi. Ateşi topsa direkt alırım. Oo, yemeyecek. Vuracak. Aha da gol. Ha.
Yes. Hayır ya. Ah. Yes. üç üç. Bu adam iyi oynuyor. on üzerinden puanım yedidir bu adama. Öteki adam çok kötü oynuyordu. Bak öteki adamın kostümü bu adamdan biraz daha iyiydi. Ama bakın kötü oynuyordu. Mesela dediğim gibi. Bak benim kostümlerim mesela kötü. Ama oynayışım iyi. Gol gol gol. altı üç. Tamam, zaten yendik. Özel güçlerimi kullanmadan bu rakibi yendim yani, öyle söyleyeyim. O kadar kolaydı ki. sekiz. Acaba son iki gol atar mıyım be? Yok atamam ama belki bir gol atamam. Neyse güzel. Şimdi reklam verecek. Reklamı sevmiyorum ya. Reklam vermese o sevilecek ya.
Bir telefonla ne yapılır?
Hemen hadi be, bu sefer çarpıya basayım. E hadi ya. İşte bunu sevmem. Heh. Ah. Yine basmıyor çarpıya. İlla diyor ki ne bekle. Biz bekleyelim. Sonra şey yapayım. Video çok uzun gitmesin. Evet. Şükürler olsun geçti. Hemen oyuna döndüm ben de. Arkadaşlar bize size bir şey diyeceğim. Ben ünlü bir YouTuber'ın istek attım ve beni diye yazın. Adamın sekiz milyon abonesi var. Ve bakın adamın Delimin altmış dokuz muydu? altmış yedi miydi? Kaçtı bilmiyorum. Şuradan bakalım. Delimin altmış yedi on yedi doksan üç kırk iki bin şey var. Samsun Spor. Bu adam. Şu en alttaki kuzenim Yusuf. Size bana istek atabilirsiniz. Gelelim üçüncü maça. Hemen giriyoruz. Amatör liginde ikinci sıraya kesin ben çıkacağım. otuz sekiz puanım ama kesin çıkacağım ben. Arkadaşlar belki son bir maç yaparım. Bu son maç olabilir.